Brokolide kaldık. Son zamanlarda herkes adını sıkça duyuyor. Evet, güzel bir bitki, tadı güzel. Sofralarımızdan eksik etmemeye çalışıyoruz. Ama faydaları neler?
İşte brokoli de insanlığı kurtaracak. Bilhassa erkeklere yine şekliyle diyor ya, bunu lisanı haliyle konuşuyor. Şimdi neye benziyor bu? Prostata benziyor. Şöyle baktığımızda.
Prostat. Her biri bir prostat keseciğine benziyor aslında baktığınızda şöyle.
Her biri prostat keseciğine de benziyor. Bak. Torbalara da benziyor. Böbreklere benziyor, içindeki süzmeye benziyor, akciğerlere benziyor. Şu haliyle prostat olarak düşünebilirsiniz. İroni yapıyorum, akılda kalsın diye. Prostat, akciğer, karaciğerdeki rahatsızlıklarınız, klorofil eksiklikleriniz, böbreklerinizdeki süzme eksikliği, iltihaplarınız varsa ne yapacağız? İşte brokoli. Brokoli erkekler kullanabildiği gibi kadınlar da kullanabilir. İki, peki nasıl kullanacağız bunu? Yine astım alerji kış günlerinde bunu kullanabiliyoruz. Önce haşlıyoruz bunu. Sararmış olanlarını yemiyoruz. Sarardığı zaman klorofili gitmiş oluyor. Haşlıyoruz. Haşladıktan sonra suyunu dökmüyoruz. Akşam beyefendilere, hanımlar sularını içiriyorsunuz. Her gece en azından bir bardak su. Yedi gün içtiği zaman prostat, böbrek yollarındaki iltihaplarınızda çok önemli netice alabilirsiniz.